<laughs> Osman, hayırdır oğlum, niye ağlıyorsun? 2 ay önce Pet Shop'tan bir tane kaplumbağa almıştık. Adını da Kamil koymuştuk. Geçen hafta Kamil öldü. Aile arasında sade bir törenle arka bahçeye gömdük. Oğlum üzerinden bir hafta geçmiş lan. Sen hala bir saat önce ölmüş gibi ağlıyorsun. Ya ben hala kaplumbağa öldüğü için ağlamıyorum ki. Biraz önce acı bir gerçeği öğrendim, onun için ağlıyorum. Oğlum ağladığın şey başkaysa sen neden bana kaplumbağa olayını anlatıyorsun o zaman? Ya hayır, yine kaplumbağaya ağlıyorum ama kaplumbağayla ilgili acı bir gerçeği öğrendim, ona ağlıyorum. Neymiş o acı gerçek? Ailecek neden öldüğüne bir türlü anlam veremedik. Bildiğin durup dururken öldü. Ben de okula gelirken aldığımız pet shop'a uğrayıp olayı anlattım. Pet shop'ta o ölmemiştir. Onlar kış uykusuna yatarlar. Siz öldü sanmışsınız cevabını verdi. Yani anlayacağım biz Kamil'i diri diri gömmüşüz. Kaplumbağanın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmez oğlum lan. Ne şanssız bir kaplumbağaymış ya. Aa, ama bu dublör. Devlet Bahçeli mi diyorsun abicim? Yok ya, Rafadan Tayfa'nın son bölümünde Hayri yerine dublör oynatmışlar. Kanka Rafadan Tayfa animasyon çizgi filmi. Bu yüzden orada dublör kullanmazlar. Kanka ben Rafadan Tayfa'nın her bölümünü izledim. Hayri'yi de çok iyi tanırım. Son bölümde Hayri'nin yerine bu Rafadan Rafadan'a karşı bölümünde Hamdi vardı ya. Onun saçlarını sarıya boyatıp Hamdi'yi oynatmışlar. Onu dublör yapmışlar işte. Ahmet, yemin ederim satrançtaki piyon bile senden daha akıllı ha. Ya Hasan, bütün olaylara kendi pencerenden bakıp hep kendini haklı görüyorsun. Tamam kardeşim, empati yapıyorum. Bu olaya senin pencerenden bakıyorum. Yine ben haklıyım. Tamam mı? İkna oldun mu? Kapatalım bu konuyu artık. Hasan, bu konuda yalnız Ahmet haklı. Sana göre hep kendin haklısın. Ne demişler? Kedinin gözünden bakınca fare olmak korkunç. Farenin gözünden bakınca da kedinin maması olmak. Kim demiş lan bunu? Atalarımız. Siktir lan, böyle bir atasözü yok oğlum. Şimdi sen götünden uydurdun bunu. Hadi oğlum, amma boş yaptınız ya. Zil çalacak şimdi, gidelim sınıfa.
Evet Hasan evladım, söyle bakalım Çankırı nerede?
Öğretmenim bir şey soracağım ya. Siz hiç Çankırı'yı gördünüz mü?
Yo, görmedim.
Hiç Çankırı'ya tayin olan öğretmen arkadaşınız var mı? Veya Çankırı'dan sizin bulunduğunuz okula tayin çıkan öğretmen arkadaşınız?
Yani hiç öyle bir öğretmen arkadaşım yok.
Peki hiç Çankırılı öğrenciniz oldu mu?
Olmadı da Hasan, neyin peşindesin oğlum ya? Garip garip sorular.
Şunun için soruyorum hocam. Çankırı'yı hiç görmemişsiniz. Hiçbir yolculuk Çankırı'dan geçmiyor. Bir tane bile Çankırı'da doğmuş ünlü yok. Hiçbir terminalde Çankırı otobüsü göremezsiniz. Haberlerde Çankırı ile ilgili bir tane haber duyamazsınız.
Çankırı'nın gerçekte var olduğuna dair bu kesin inancınız nereden geliyor ki? Bana Çankırı'nın hangi bölgede olduğunu soruyorsunuz?
Hasan oğlum ne saçmalıyorsun ya? Çankırı İç Anadolu bölgesinde 18 plakalı şehir.
Ya bırakın hocam ya. Bu haritada simülasyonun bir parçası. Neden Çankırı'nın var olduğuna bu kadar eminsiniz? Kimse oraya gitmiyor, kimse oradan gelmiyor. Belki de Çankırı sistemin bir hata kodu. Kodu yazanlar boş bir alan kalsın, adına da Çankırı diyelim demiş. Aslında orası yok. Boşluk, hiçlik.
Ya Hasan yeter oğlum ya. Çankırı var, insanlar yaşıyor orada. Mesela Çankırı'nın tuzu meşhur. Kaya tuzu.
Kaya tuzu mu? Hocam 30 başka yerden geliyor. Üstüne menşei Çankırı diye etiket yapıştırıyorlar. Siz hiç Çankırı Tuzu Festivali diye bir şey duydunuz mu? Hayır. Çünkü öyle bir şey yok. Çankırı simülasyonun unuttuğu bir piksel.
Hasan adamı senin kadar yoran başka bir insan görmedim oğlum ya. Peki madem Çankırı yok, senin teorine göre biz neredeyiz? Ankara'da mıyız? O da mı simülasyon?
Yani Ankara'da şüpheli. Düşünün, niye her yer gri? Niye herkes memur? Bu şehir simülasyonun ortalama ayarı. Ama Çankırı öyle mi? O sistemin çöplüğü. Hiçbir NPC'si olmayan unutulmuş bir server.
Hasan yavrum istersen internete girelim, Çankırı'yı arattıralım. Çankırı hakkında daha fazla bilgi edinelim. Belki seni Çankırı'nın var olduğuna dair ikna edebiliriz.
<laughs> Ya hocam internet mi? Ya ben size şimdi yapay zeka ile bir saniyede 10.000 tane Çankırı fotoğrafı üretebilirim. İnternette simülasyonun bir parçası. Google'a Çankırı yazarsanız sistem hemen sizin için birkaç tane sahte fotoğraf üretir. Ama siz hiç Çankırı'da çekilmiş bir TikTok videosu gördünüz mü? Hayır. Çünkü kimse orada değil.
Ya Hasan yavrum kendinle çelişiyorsun. İnternet simülasyonun bir parçasıysa o internet Çankırı'da çekilmiş sahte bir TikTok videosu üretemiyor mu?
Öğretmenim, artık uyanışın vakti geldi. Ama öncelikle Çankırı'yı bulmamız lazım. Çünkü Çankırı simülasyonun çıkış kapısı. Ama kapı kilitli. Çünkü kimse oraya giremiyor. Bayburt, Gümüşhane, Kırşehir, bunlar da sistemin tuzakları. Gerçekten özgür olmak istiyorsak bir otobüs bulup Çankırı'ya gitmeliyiz. Ama uyarıyorum, yolda kaybolabiliriz. Çünkü GPS bile Çankırı'yı bulamıyor. Müdür bey ne oldu, bir sorun mu var? Hemen gelmeniz gerekiyor deyince apar topar işi gücü bıraktım, hemen koşa koşa geldim valla.
Şimdi Nuri Bey nasıl söylesem bilemiyorum ama öğretmeni Hasan'a Çankırı hangi bölgededir diye sormuş. Hasan da Çankırı diye bir şehir yoktur. Simülasyonda yaşıyoruz. Bizi programlamışlar gibi deli saçması abuk subuk laflar etmiş.
Ya bu çocuğun böyle saçma sapan hareketleri beni çok zor durumda bırakıyor ya.
Tamam müdür bey, ben anlayacağımı anladım. Şimdi müsaadeniz olursa ben Hasan'ı alayım eve götüreyim. Ben evde onu döve döve simülasyondan çıkartırım, merak etmeyin.
Nuri Bey, dövülerek halledilebilecek bir durum olsaydı inanın sizi çağırmazdık. Biz burada döverdik zaten. Ama ben bu işin dövülerek halledilebileceğini düşünmüyorum. O yüzden bu çocuğu siz psikiyatri doktoruna falan götürün, bir gösterin.
Babacım neden biz apar topar hastaneye geldik şimdi? Çünkü sen simülasyonun açığını buldun. Bu yüzden seni hastaneye götürmem konusunda çok ısrar ettiler. Şimdi seni muayene edip deli diyecekler. Ve bir yerlerde simülasyonda yaşıyoruz falan dersen bu adam deli, anlattıklarına inanmayın. Aha da bu da deli raporu deyip seni halkın gözünde her altı kafasında kurgulayan biri gibi gösterecekler. Baba sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Lan asıl sen ne diyorsun geri zekalı? Çankırı diye bir yer yok demişsin. Ankara server'ın bug'ı demişsin. Biz NPC'yiz falan demişsin. Senin deli saçmalıkların yüzünden buradayız. Ben sana böyle cevap versem sen beni ilk başta anlattıklarım ile ikna etmeye çalışacaksın. Yalan mı? Yani doğru. Ama başkasından dinleyince ne kadar aptalca geliyor değil mi ilk söylediklerim? Ya babacım Çankırı olayı zaten benim kafamda yıllardır vardı. Hoca da Çankırı'yı sorunca birden patlak verdi. Yani bütün düşündüklerimi söyleyiverdim. Ulan her doğru her yerde söylenmez. Her düşünce de her yerde söylenmez. Mesela ben senin gerizekalı olduğunu hep düşünüp duruyorum. Ama bir yerlerde söylüyor muyum? Söylemiyorum. Allah'ım sınanma için seni bize vermiş diyoruz, geçiştiriyoruz yani. Yoksa okuldan seni alalım diye deli taklidi mi yapıyorsun lan sen? Eğer ki onun için yapıyorsan, delirsen de, kafayı yesen de, kafayı tırlatsan da seni okuldan almayacağım. Bunu bil oğlum. Ya baba saçmalama ya. Yürü git, bizim numaramız yandı. Yürü git muayeneye. Yürü git. Yürü git deli, deli manyak gerizekalı ya. Yürü git. Beni nerelerde nelerle uğraştırıyor ya.
Şimdi muayeneye başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bana kesinlikle akıllı taklidi yapmayın. Deli insanı ben anında anlarım.
Doktor bey ben deli değilim ki, niye akıllı taklidi yapma gereksinimini duyayım?
Ben zaten hiç deliyim diyen bir deli görmedim ki. Hepsi akıllı olduklarını iddia ediyorlar. Yani hiç kimse gelip de doktor bey ben deliyim, beni tımarhaneye yatırır mısınız demedi bugüne kadar.
Doktor bey tımarhane çok kaba bir kavram değil mi? Oraya yatırılan, tedavi gören insanlar at mı? Tımar mı ediliyor orada?
Vay, beyimiz de çok alıngan çıktı. Beyefendi, beyefendi, bunları delirmeden önce düşünecektiniz.
Ya ben deli falan değilim diyorum, neyini anlamıyorsunuz?
Ha, sen deli değilsin, ben mi deliyim?
Ya hayır, kimse deli değil, siz de deli değilsiniz, ben de deli değilim.
Ya deli muhabbetini kapatalım artık ya. Beni muayene edecekseniz edin veya ilaç mı yazacaksınız, ne yapacaksanız yazın. Ben gideyim artık.
Burada kimin deli olduğuna ben karar veririm. Siz karar veremezsiniz.
Ya tamam peki, tamam ya tamam.
Evet, size bazı sorularım olacak. Uzaylılarla tanışsan onlara hangi Türk yemeği ikram ederdin ve neden?
Ispanak veya karnabahar yemeği ikram ederdim.
Tek cevap lütfen, birini seçmeniz gerekiyor.
Yani ıspanak yemeği tercih etmemin sebebi de sebze yemeği olması lazım. Uzaylılar çok uzun yoldan geldikleri için yorgunlardır. Bir de mideleri yorulmasın, böyle hani et, yağlı falan yemesinler. Ispanak güzel bence.
Ha, uzaylılar var yani, öyle mi?
Yok mu?
Bence yok.
Yok olduğunu ispatlayın o zaman.
<laughs> Güzel. Peki sen gördün mü hiç?
Yo, görmedim.
E görmediysen yok demek ki.
Ben hiç balina da görmedim. O zaman balina da yok.
Yok canım, olur mu? Balina var.
Demek ki bir şeyin var olduğunu bilmemiz için görmemiz gerekmiyormuş.
Tamam, ikinci soruya geçiyorum. Bir süper kahraman olsan en işe yaramaz süper gücün ne olurdu?
Osuruk.
Patates mi yoksa salatalık mı daha iyi bir dans partneri olur?
Yani salatalık olur ya. Patates şişman olacağı için istediğiniz hareketleri yapamaz. Rahat dans edemezsiniz. Böyle rahat belini falan kavrayamazsınız. Salatalık iyidir bence. Salatalık candır.
Dünyadaki tüm kediler birleşip bir ülke kursa başkentinin adı ne olurdu?
Tekir City olurdu.
Bir bardak suyla nasıl dünyayı kurtarırsın?
Kafamdan aşağıya dökerek.
Bir şarkıyı evrensel marş yapacak olsan bu hangisi olurdu ve nasıl bir dans uydururdun?
Bu en son çıkan Hav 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 şarkısı var ya, onu yapardım. Dansını da böyle köpek gibi yerde dört ayak üzerinde durarak işemeli mişemeli bir şeyler yapardım işte.
Tamam, sorularımız bu kadardı. Bitti. Deli olduğunuza kanaat getirdim ve de sizi tımarhaneye, pardon, akıl hastanesine yatıracağım. Tımarhane deyince biraz alınıyorsunuz.
Deli gömleği de sana çok yakışmış. Ben deli değilim. Ben de deli değilim biliyor musun? <laughs> Ben de deli değilim. Sana bir sır vereyim mi? Ver bakalım. Biraz önce altıma işedim. <laughs> Allah'ım ben burada bir hafta daha kalırsam deliririm zaten. Ne güzel işte. O zaman dikkat çekmezsin. Delilerin arasında akıllı durursan o zaman dikkat çekersin. Zaten dışarıyı boş ver. En güvenli yer burası. Dışarısı kötülüklerle dolu. İsrail'in Gazze'de yaptıklarını görmüyor musun? Ve de bu insanlar kendilerini dünyanın aklı olarak nitelendiriyorlar. İnsanlar neden kavga ediyor? Neden savaşlar oluyor? Neden silah tüccarları yakamızı bırakmıyor? Ulan adama deli meli dedik ama en doğruyu da o söylüyor aslında. Savaşlar bitsin. Herkes barış ve mutluluk içinde yaşasın. Yoksa götümü açarım. Finali iyi bağlayamadı ya. Finale sokayım.
Hasan Bey, Hasan Bey.
Efendim?
Sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş da bu konuyu görüşmek amaçlı arkadaşlar şimdi sizi dışarıya çıkartacaklar.
Seni geri akıl hastanesine falan yollamazlar değil mi? Lan oğlum beni niye yollasınlar lan bu saatten sonra akıl hastanesine? Lan oğlum doktor raporum var deli diye de o yüzden sordum. Ya kardeşim doktor sahteymiş diyorum, neyini anlamıyorsun? Adam zaten akıl hastanesinden kaçmış, o hastaneye gitmiş, ben demiş doktorum demiş, hiç kimse de sorgulamamış. Herkes bunun doktor olduğuna inanmış yani. Doktor denen adamın zaten kendisi deli, hem de raporlu deli. Ya abicim nasıl sorgulamıyor kimse, onu aklım almıyor. Bu ülkede demek ki herkes her şey olabilir. Bir ara başka bir hastanede de çıkmıştı ya, doktorun diploması sahteydi. Yıllarca ben doktorum diye herkesi kandırmış. Hatta ameliyatlara bile giriyordu ya. Bu ülkede oluyor böyle şeyler abi. Peki bu adam akıl hastanesinden kaçtıysa niye yakalanabileceği böyle tehlikeli bir işe girmiş? Psikiyatri doktoru olursam akıllı herkese deli raporu verir, herkesi akıl hastanesine yatırır, kendim de dışarıda rahat rahat gezerim diye düşünmüş. İyi de kardeşim bu ne saçma bir şey ya. Mantık dışı, herkesi nasıl akıl hastanesine yatırabilirsin? Oğlum böyle bir düşünce zaten adama mantıklı geldiği için adam zaten deli oluyor. Bunun mantıksız ve saçma olduğunu anlasa zaten deli olmayacak ki. Yani haklısın, atalarımız boşuna dememiş. Delidir ne yapsa yeridir diye. Senin bu her şeye bulduğun atasözü ve deyimler var ya, onlar bir gün beni delirtecek ama hadi hayırlısı. Ahmet nerede? Ya bizim Cemil abi var ya. Cemil abinin kayınbiraderi var. Çiftçilik yapıyor. Ahırda inekleri beslerken boğa gelmiş buna bir koymuş. Adam 2.80 uzamış. Ondan sonra hastaneye kaldırmışlar. Hastanede maalesef adamı kurtaramamışlar. Adam ölmüş. Yapma ya. Oğlum nasıl bir olay lan bu? Jandarma da boğayı tutuklamış, karakola götürmüş. Şimdi Ahmet'le Cemil abinin oğlu da boğayı almaya gitmişler. Jandarma boğayı mı tutuklamış? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen? Yok abi dalga geçmiyorum ya. Ne dalga geçeceğim? Ahmet gelince sorarsın abi ya. Allah ölümün hayırlısını versin abi. Bu nasıl bir ölümdür ya?